Merhaba arkadaşlar. Bugün Erzincan'dayız. Yolumuzun üzerindeydi. Erzincan'da konakladık. Bugün size Erzincanda gezilecek çok güzel bir yer göstereceğim. Erzincan'a 30 kilometre uzaklıkta bir şelale var. Girlevik Şelalesi. Oraya geldik. Oraya gezeceğiz. Gerçekten çok güzel. Mutlaka Erzincan'a yolunuz düşerse gelin, görün ve gezin. Çok güzel doğa harikası bir yer. Şöyle uzaktan göstereyim. Yakından da çekeceğim. Kayalığın üzerinden birçok şelale var. Birçok yerden su akıyor. İşte size muhteşem manzara arkadaşlar. Allah'ım ne güzellikler yaratıyor. Gördüğünüz gibi Erzincan'daki şelale. Mutlaka uğrayın, gezin, görün derim. Mutlaka yolunuz düşerse buralara gelin, bir görün derim.
Bir fotoğraf çekiyorum. Hadi ya.
Erzincan'dan yarım saat uzaklıkta
Tamam bak şimdi böyle bak.
Çağlayan diye bir ilçenin hemen yanında. Mutlaka görmek isteyeceğiniz bir yer.
Ama kayar mı hadi?
Çek çek bitmedi arkadaşlar şelaleler.
İrili ufaklı birçok şelale var.
Bak elini önce yıka. Tamam. Sonra biraz kurula ayağını.
Arkadaşlar ancak bu kadar yaklaşabildim. Fazla etrafa dağılıyor, o yüzden de ıslıyor.